Merhaba dostlar, Bilge Kedi kanalına hoş geldiniz. Birazdan dinleyeceğiniz hikaye Inkspired uygulamasının haftalık belirlediği bir konuya göre yazılmış kısa hikayedir. İyi dinlemeler. Yasak Koridor. Su burun deliklerine dolup rahatsız etmeye başladığında Tuna hızla dipten yüzeye çıktı. Sonunda çıktın, dedi Arda gülerek. Biraz daha kalsan solungaçların çıkacaktı. Tuna onu pek ciddiye almadan sudan çıkarken ben gidiyorum, sıkıldım, evde görüşürüz, dedi. Cümleleri kesik kesik bırakarak. Arda ve diğerleri yalnız kalmak istediğini düşünerek sorgulamadılar. Tuna da fazla oyalanmadan bir an önce yola çıktı. Biraz ilerlediğinde yol kenarındaki markete uğrayarak hem kısa bir mola hem de ev için biraz alışveriş yapmaya karar verdi. Arabadan inecekken tekrar kulağında güçlü bir çınlama başladı. Son zamanlarda daha sık olmaya başlamıştı bu. Sanki eski, bozuk bir radyo cızırtısı gibiydi. Aniden gelen ve gitgide artan bu uğultular onun her ne kadar canını sıksa da henüz bu konuda herhangi bir şey yapmamıştı. Markete girdiğinde tavandaki lamba yanıp sönüyor, ortalığı rahatsız edici bir hava katıyordu. Ancak görmezden gelmeye çalışarak hızla reyonlar arasında dolaşıp birkaç içecek, biraz abur cubur ve akşam için dondurulmuş pizza aldı. Kasadan geçerken kasadaki görevlinin gıcık edici tavırlarını görmezden gelmeye çalışırken kulağındaki çınlama fısıltı gibi gelmeye başladı. Sanki her an onun sabrını daha da zorlamaya çalışıyor gibiydi. Hızla ödeme yapıp oradan ayrıldı. Arabasına geldiğinde derin bir nefes verdi. Çınlama biraz azalmıştı. Sonunda yola koyulduğunda telefonunu araca bağlamadan rastgele bir radyo programını dinlemeye karar verdi. Denk gelen programdaki ses onu rahatlatınca değiştirmeden konuşmaları dinlemeye başladı. Evet sevgili dinleyiciler, önünüzde bir sürü kapı hayal edin. Daha önce defalarca denediğiniz, çaldığınız ve zorladığınız kapılar. Belki bir sınav için sabahladığınız gecelerdi bu kapılar. Belki de bir terfi uğruna harcadığınız zamanlar ya da yaptığınız seçimlerden duyduğunuz pişmanlıklar. Acaba diye düşündüğünüz anılarınız kısacası. Ve her birinin üzerinde hep aynı yazı. Başarısızsın. Sonra sislerin arasından üç tane kapı belirdiğini ve açıldığını hayal edin. Seçim yapabileceğiniz, değiştirebileceğiniz birer şans. Belki de bu kapılardan geçersen bugünkü sen olmayacaksın, bambaşka birisi olacaksın. Geçer miydin?
Tuna bir an bile duraksamadan evet dedi kendi kendine ve düşüncelerden sıyrıldı. Dikkatini toparladığında evlerinin sokağına çoktan varmıştı. Yolu ne zaman geçtiğini fark bile etmemişti. Radyoyu tekrar dinlemek için kulağını sese verdi ama program çoktan bitmişti. Son zamanlarda hayatını nasıl tanımlayacağını bilmiyordu. Sadece hayattaydı. Yaşıyor denemezdi. Arkadaşları onun bu halini fark edince kısa bir tatil planı yapmışlardı. İki haftalığına deniz, kum, güneş ve bolca sessizlik demişlerdi. İlk başta iyi bir fikir gibi görünmüştü ama her şey yine aynıydı. Tuna kendi kendisine sessiz bir öğleden sonra geçirirken yan bahçede çim biçme sesi duydu. Merak edip pencereden bakmaya çalışsa da çitlerden göremeyince ikinci kata çıkıp bakmaya karar verdi. Yanındaki evde biri olduğunu ve sakince bahçesini düzenlediğini fark etti. Yaşlı bir adamdı. Ne iri ne sıskaydı ama hareketleri yaşına göre iyiydi. İzlemek bile huzurlu gelmişti. Yaşlı adam arada sırada boynundaki mendil ile terini siliyor, sonrasında bahçesiyle ilgilenmeye devam ediyordu. Bir sürü farklı yüz ifadesine sahip bahçe cücelerini özenle temizliyordu. Tuna onu pencereden izlerken bir an yansıması dikkatini çekti. Kendisine bakarken sanki bir küvette suyun altındaymış gibi görününce o da istemsizce nefesini tuttu. Sonrasında görüntü boğulmaya başlayınca Tuna da öksürmeye ve boğulmaya başladı. Nefes almayı hatırladı ve kendine geldi. Sonra birkaç kere nefesini düzenlemeye çalıştı ve mutfağa inerek kendine biraz su aldı. Bu sırada veranda kapısında cama bir tıklatma sesi duyduğunda başını o yöne çevirdi. Gelen o yaşlı adamdı. Tuna şaşkınlıkla yanına gidip "Buyurun" dedi. Yaşlı adam genci süzdü. "Niye morardın sen?" diye sordu. Sesi buyurgandı. Tuna bu güçlü otorite karşısında anlam veremediği bir şekilde "Su, su içiyordum, boğazımda kaldı" dedi. Yaşlı adam "İyi, işin yoksa düş peşime" dedi ve onu bahçesine kadar getirdi. "Şu kazmayı al bakayım." Sesi yine aynı tondaydı. Tuna kazmayı aldı ve "E şimdi" der gibi baktı. Yaşlı adam "Ne bakıyorsun suratıma? Seni çukurun önüne getirdim, kaz işte." Tuna ikiletmeden kazmaya başladı. Sahi neden hiç sorgulamamıştı? Ya da işim var dememişti ki. Ha, işi yoktu ama bu yaşlı birinin ona öylece iş yaptırabileceği anlamına da gelmiyordu. Ancak yine de bir süre böyle bahçede zaman geçirdiler. Sonrasında yaşlı adam birden ortadan kayboldu. Tuna ise sessiz sedasız bahçenin düzenine devam ederken yaşlı adam bu sefer de elinde bir sürü kuş yuvası ile geldi. İçlerini birlikte yem doldurdular ve yaşlı adam ona bir bardak limonata ve atıştırmalık ikram etti. Sonra derin bir nefes verdi ve anlatmaya başladı.
Eskiden buralarda bir adam yaşardı. Pek çok olaydan herkes onu sorumlu tutar ve onun uğursuz olduğuna inanıyorlardı. İnsanlar tüm talihsizliklerin sorumluluğunu ona yükler ve kasabada yaşamasını istemezlerdi. Ancak o sadece normal biriydi. Adam da zamanla bahçesine konan serçeleri beslemeye başladı. Serçeler de o adamı sevdi. Sürekli onun evinin etrafında uçmaya başladılar. Kasaba halkı artık serçeleri de sevmez oldu. O adamla dolaşan herkes uğursuz olurdu gözlerinde. Serçeleri de artık uğursuz kabul etmişlerdi. Tarlada, bağda, bahçede nerede görseler taşla vurup öldürmeye başladılar. Adamcağız da ne kadar yapmayın etmeyin dese de onu da taşladılar. Adam sonunda elinde kalan serçeleri koruyup hayatta tutmaya, yaralı olanları da tedavi etmeye çalıştı. Sonra tarlalara büyük bir böcek sürüsü dadandı. Büyük bir kıtlık baş gösterdi. Ne yapıp ne ettilerse de bir türlü kurtulamadılar o böceklerden. Sonra uzak bir yerdeki bir bilgenin yanına gittiler yardım istemek için. O bilge de sizin oralarda hiç serçe yok mu diye sordu. Onlar da vardı ama onlar uğursuz diye hepsini öldürdük dedi. Bilge, olur mu öyle şey? Onlar doğayı denge içerisinde tutan canlılardan birisi. Ayrıca onlar kalbi temiz olanların yanında olurlar ve ne kadar zararlı varsa uzak tutarlar, dedi. Meğer serçeler o böcekleri yiyor, ekinlere zarar gelmesini önlüyorlarmış. Ama kasaba halkı bunun farkına çok geç vardı. Sonra hızla hem uğursuz dedikleri adama hem de kuşlara büyük bir mahcubiyet ile özür dileyip yardım istediler. Tuna olup biteni dinlerken ben bunu niye dinliyorum ki diye düşünüyordu. Yaşlı adam sinirle yani sözün özü seni kıt akıllı saf çocuğum, etrafındakilerin senin hakkında söyledikleri senin o olduğun anlamına gelmez. Eğer ki o adam gerçekten kendisinin uğursuz olduğuna inansaydı o kuşları kurtarmaz ve olası felaketin önüne geçemezdi. Bazen başımıza olmayacak şeyler gelir. Bunlarla baş etmemiz gerekir, dedi. Tuna ise hala neden hakarete uğradığını anlamıyordu. Sonrasında yaşlı adam, hadi evlat yardımların için teşekkür ederim dedi ve evine uğurladı. Bir de üstüne kovulmuştu. Tuhaf bir öğleden sonraydı. Ancak tek başına geçireceği zamandan daha verimli bir öğleden sonra olduğunu da kabul ediyordu ve kulağı da hiç çınlamamıştı. O sırada telefonu çaldı. Arayanın Arda olduğunu görünce hemen açtı. Kanka geliyoruz, marketteyiz, var mı bir isteğin? Yok ya, ben uğramıştım, pizza falan almıştım, açsanız hemen katayım pişsin, dedi Tuna.
Sen adamsın be oğlum, vallahi açız, biz de bir şeyler alıp geliyoruz diye yanıtladı Arda ve telefonu kapattı. Tuna da sofrayı hazırlayıp film gecesi yapacaklarını bildiği için hangi tür kurada kazanırsa o türe göre filmleri ayarlamıştı. Aslında o gece uzun zaman sonra ilk kez gerçekten bir şey düşünmeden geçen bir gece olmuştu. Senin suçun. Sen arabayı kullansaydın bunlar olmazdı. Tuna birden irkilerek uyandı ve şokla birlikte kulağı yine çınlamaya başladı. O sırada aşağıdan Yasemin'in sesini duydu. Kanka hadi. Bir tek uyanmayan sen kaldın. Tuna diye bağırdı. Tuna da tamam geliyorum diye karşılık verip yüzüne soğuk suyu çarpıp aşağıya indi. Herkes sofrada arkasını dönmüş otururken birden yüzlerini Tuna'ya döndüler. Yüzleri mosmor ve yaralar içerisindeydi. Sonrasında yavaşça ayağa kalkıp ona doğru gelmeye başladılar. Tuna geri geri merdivenlerden sakince çıkmaya çalışırken ayağa takılıp düştü. Yüzü yaralar içinde olan Yasemin, "Kanka niye uyanmıyorsun?" dedi ve Tuna ter içinde gözlerini açtı. Karşısında Yasemin'i gördü. Yüzü normaldi, hiç yara yoktu. Derin bir nefes verdi. Yasemin, iyi misin, rengin atmış dedi. Tuna başı ile onayladı ve lavaboya gideyim yüzümü yıkayayım, kabus gördüm ama iyiyim dedi. Yasemin tamam diye yanıtlayıp odadan çıktı. Aşağıya indiğinde herkese dikkatle bakıyordu. Ya yine aynı şeyi yaşarsam diye içinden geçirdi. Ancak Arda mutfakta Yeliz ile kahvaltılık hazırlıyor, Yasemin sofrayı kuruyor, Hakan ise simit almak üzere çıkmaya hazırlanıyordu. Tuna yakındaki fırına gideceğim, iki dakika istersen sen de gel, hava çok güzel dedi. Olur diye birden kendisini dışarıya attı Tuna. Hava gerçekten güzeldi. Arkadaşlarıyla birlikte tatilde sabah biraz erken kalkar, doğanın tazeliğine ve denizin o ilk sessizliğine tanıklık etmeyi sevdikleri için bu tatilde saat konusunda hiç anlaşmazlık yaşamıyorlardı. Birbirlerini buldukları için Tuna gerçekten çok şanslı hissediyordu. Sadece son zamanlarda biraz tuhaftı. Hakan da bunu fark ederek "Nasılsın, daha iyi misin?" diye sordu. Tuna da "Evet, sende ne var ne yok, tatilden önce pek görüşemedik işlerden dolayı. Aslında aynı, bu tatil bana da iyi geldi." O sırada taş fırından çıkan sıcacık ekmek kokusu sokağı kaplamıştı. Sonrasında hızla alışverişlerini yapıp geri dönerken bir evin bahçesinde cızıltılı bir radyo sesi duydular. Bunun üzerine Tuna gülerek bir önceki gün radyoda dinlediği konuyu Hakan'a anlatıp onun neyi seçeceğini sordu. Hakan dudak bükerek "Bilmem, benim için biraz tehlikeli. Ben güvenli alan severim kanka da buna benzer bir oyun çıktı. Korku, gerilim türünde sanırım. Ona atıf yapmış program.
Hem bak sen de seversin, Yasak Koridor oyunun adı, istersen bak dedi. Bu sırada çoktan eve varmışlardı. Sakin günlük sohbetlerle geçen bir kahvaltıdan sonra Tuna arkadaşlarının önerdiği oyuna bakmak için bilgisayarının başına geçti. Birkaç tanıtım videosundan sonra oyunu indirerek oynamaya başladı. Hikaye tabanlı interaktif bir oyundu. Arayüzüne baktığında ilk önce oyunun hikayesinden bahsediliyordu. Ancak zaten tanıtımları izlediği için o kısmı hızla geçti. Karakterin arkadaşları travmatik bir şekilde ölünce kendisini bundan sorumlu tutmuş ve birkaç kez intihar teşebbüsünde bulunmuştu. Oyunun konusu kısaca bu karakterin arkadaşlarını kurtarma çabasıydı. Oyun devam ettiğinde ise karakter kendisini pek çok kapının olduğu bir yerde uyanmış halde buluyordu. Daha önce seçtiği kapıların üzerinde onun ne kadar beceriksiz olduğuna dair notlar düşürmüştü. Bir de yetmezmiş gibi gıcık edici bir hoparlörden hala oyuncuyu aşağı çeken sesler yankılanıyordu. Kapılardan geçecek ve arkadaşlarını kurtarmaya çalışacaktı. Çok da numarası olmayan tipik bir oyundu. Ama yine de oynamaya kararlıydı. Karakterin elinde sadece bir tane siyah defter vardı. Ama içindeki yazılar okunaklı olmadığı için kapılardan geçtikçe yazıların anlam kazanacağını düşündü. Tuna biraz ara verip kendisine bir kahve yaptıktan sonra tekrar oturdu. Bu sırada gözü yine komşuya kaydı. Yaşlı adam yine kendi kendine kuşları besliyor, çıkardığı yeni yuvaları rengarenk boyuyordu. Tuna aldırış etmeden bilgisayarın başına geçti. İlk hangi kapıdan geçeceği onun seçimiydi. Ortadakinden geçmek istedi ve ilerleyip kapıya tıkladı. Kapıda birden kuzgun motifi belirdi ve ekran parladı. Geçiş ekranını beklerken tekrar kahvesini yudumladı ve oyununa döndü. Ekrana baktığında oyunun geçtiği mekanı ciddi anlamda tanıdık olduğunu fark etti. Odadaki ayna ve vazo detayları bir yerden çok tanıdık gelse de üzerinde durmadan oyunu oynamaya başladı. Kuzgun yine oradaydı. Anlaşılan oyun kılavuzu bir kuzgundu ve bazen onu takip etmesi gerekiyordu. Kuzgun ağzında bir kağıt parçasıyla geldiğinde Tuna kağıdı açıp görevi okudu. Arkadaş grubunun bir tatil beldesine gideceği ve orada gezmeye çıktıklarında ölmemelerini sağlamak. Bu sırada Tuna'nın birden boğazı düğümledi. Histen kurtulmak için kahvesinden bir yudum aldı ve oyuna devam etti. Karakterleri çeşitli yollarla gitmekten alıkoymaya çalıştı. En son seçim olarak da onlarla birlikte gitti. Ancak geçirilen trafik kazasında karakter dışındaki herkes öldü. Karakter ise bir yıl solunum cihazına bağlı kaldıktan sonra normal hayatına dönebilmişti.
Tuna bu sonun ardından tuhaf bir iç sıkıntısıyla bilgisayarı kapatacakken Kuzgun tekrar belirdi ve siyah defteri açmasını söyledi. Tuna defteri açtığında silik yazılardan biri belirginleşmişti. Bazı yolları seçtiğinde sadece sonu değil, kendini de bilirsin. Çünkü bazı sonlar çok önceden içinden geçmiştir. Ve kayıp dediğin şey bazen oyun değil, senin devam edemeyişindir. Ayağa kalkmayı öğrenmeden hiçbir oyun bitmez. Ve o kapının üzerinde başarısız oldun yazıyordu. Tuna öfkeyle derin bir nefes aldı. Neden başarısız? Ben nerede hata yaptım ki? Diyerek bilgisayarın başından kalkacakken oyundaki vazo aklına geldi. Sahi o vazo, küçükken kırdığı vazonun aynısıydı. Kendisinin kırdığı ama annesinin sırf ona kızmasın diye suçu Yasemin'in üstlendiği vazo. Birden yine kulağında şiddetli bir çınlama başladı. Oyundaki hoparlör sesi sanki odada yankılanmaya başladı. Başarısız oldun, başarısız oldun, başarısız oldun. Her yan bu sesle yankılanırken birden kuş cıvıltıları duyulmaya başladı. Kuşların sesi hoparlörün sesini baskılıyor, daha huzurlu, daha sakin bir etki oluşturuyordu. Çınlamanın şiddetiyle yere diz çökmüş halde bekleyen Tuna, kuş seslerinin etkisiyle yavaşça ayağa kalktı. Sesler yan komşunun bahçesinden geliyordu yine. İhtiyarın rengarenk kuş yuvalarıyla dolu bahçesinden. İçinden bir ses oraya gitmesi gerektiğini fısıldadı. Sabahtan kalan birkaç kurabiyeyi tabağa koyup yaşlı adamın yanına gitti. Yaşlı adam elinde kocaman bir bahçe makasıyla uzayan çalıları buluyordu. Tuna gür bir sesle seslendi. Kolay gelsin amca, sana biraz kurabiye getirdim. Dünkü limonatanın tadı damağımda kaldı. Yaşlı adam hasır şapkasının altından ona kinayeli bir bakış attı. O limonata çalıştığın içindi, dedi kısaca. Tuna'nın yüzü düştü. Tamam, bugün de yardım ederim. Bahçe cücelerini çıkarmışsın. Yine onları temizleyeyim, dedi gönülsüzce. Ama yaşlı adam başını salladı. Hayır, onlara sen dokunma. Onlarla sadece ben ilgilenebilirim. Bilgisi olmayan onlara zarar verir. Bahçe cücelerine nasıl zarar verebilirim ki? Gördüm seni, su döküp kuruluyorsun. Yani tamam, suyu özenle tutuyor ve dikkat ediyorsun ama o kadar işte, dedi Tuna. Yaşlı adam boş ve küçümseyici bir ifadeyle genci süzdü. Zaten herkes böyle diyor. Gerçeği görebilen yok ve Tuna'yı cücelerin yanına götürdü. Eğil ve iyi bak. Ne görüyorsun? Tuna umursamaz bir ifadeyle cevapladı. Bahçe cücesi.
Yaşlı adam derin bir iç çekti. Ayrıca sığ bir insansın da. Bak şimdi. Parmağıyla en uzaktaki cüceyi gösterdi. O sence nasıl duruyor? Ona bir ruh kat, hayal et. Tuna köşedeki cüceyi dikkatle inceledi. Dışlanmış gibi, dedi. Birlikte kalkıp o cücenin yanına gittiler. Yaşlı adam tekrar sordu. Peki ya şimdi? Topluluğa onun gözünden bak. Tuna bu sefer gülümsedi. O hepsini dışlamış. Yaşlı adam başını sallayarak gülümsedi. Doğru cevap evlat. Ama asıl dışlanan şuradaki. Başka bir cüceye doğru ilerlediler. Nasıl yani diye sordu Tuna. Yaşlı adam parmağıyla o cüceyi işaret etti. Bu diğerleri onu kabul etsin diye onların dediklerini tamam diyen, kendini ezdiren biri. Ama diğer köşedeki, az önce yanında olduğumuz. Grup farkında olmasa da hepsini izliyor ve kontrol ediyor. Kabul görme peşinde değil. Kendisi gibi kalmayı, kendi gibi düşünmeyi seçiyor. Diğerleri bunu bazen kibir ya da küstahlık olarak görüyor. Ama bu onun umrunda değil. Sadece onları gözlemliyor ve hepsini iyice tanıyor dedi. Tuna, bunun ona ne gibi bir katkısı var ki diye sordu tekrar. Yaşlı adam biraz bıkkın bir nefes vererek anlattı. Kendisine sadık kalanın elde edeceği büyük bir mükafat vardır evlat. Dışarıdan bir onay beklemeden içten bir davranıştır. Kendisine saygısı artar. Savrulmaz güçlü bir duruşa ve karaktere sahiptir. Sonra hadi kalk, madem limonata istiyorsun, şuradaki çalıları budama işini sen bitir bakayım dedi. Tuna yine rahat bir an geçirmişti. Akşam tekrar arkadaşlarıyla biraz vakit geçirdikten sonra artık oyunun kalan iki bölümünü bitirmeye karar vererek tekrar bilgisayarının başına geçti. Tuna kapıların karşısındaydı ve kuzgun seçimini bekliyordu. Sol olsun bu sefer dedi ve kapıdan geçti. Her yer yine tanıdıktı. Oyun tasarlayan yeni bir şehir inşa etmemişti. Ağaçlar, bahçe, her şey. Ancak Tuna bu sefer bunlara takılmadı. Bu sefer içinde kesin bir kazanma isteği vardı ve görev ekranı belirdi. Aynı yol yürünerek farklı bir son beklenemez. Ama varış noktası önceden çizildiyse yol da yalnızca bir oyundur. Tuna bu sözlere bir anlam veremeden oynamaya devam etti. Arkadaşları dışarı çıkmak için hazırlanırken karakter her birini ayrı ayrı durdurmaya çalıştı. Bir tanesine anahtar vermemeye çalıştı. Diğerine de başım ağrıyor biraz kalalım dedi. Hepsi gülümsedi. Hepsi nazikçe reddetti. O an Tuna duvardaki aynada karakteri gördü. Ama bu kez gözleri farklıydı. Çaresizce mutfaktaki bıçağı aldı. Lastiği kesmeyi düşündü. Ama yapamadı. Sessizce izledi. Sonra onlar ile birlikte yola çıkarak daha güvenli bir rotadan onları götürmeyi düşündü.
Yola çıktıklarında karakter direksiyondaydı. Bu sahnede zaman yavaşladı. Direksiyonun ucunda bir kuş tüyü vardı. Sanki kuzgun bırakmıştı. Tuna olayı anlayamadan yan yoldan gelen bir tır araca çarptı. Tuna büyük bir sinirle elleriyle yüzünü ovuştururken yine çatlak ses yankılandı. Başarısız oldun. Tuna sakinliğini korumaya çalışırken arkadaşları da yanına gelerek "Biz de izlesek olur mu?" dediler. Tuna pek havasında olmasa da bunu kabul etti ve son kapının önüne geldi. Son kapının önünde dururken sanki kendisi bedeniyle oradaymış, oyunda değilmiş gibiydi. Kapıdan adımını attı ama bu sefer içerisi komple tanıdık geliyordu. Bu yazlık evi şu anki yazlık evi ile birebir aynıydı. Arkasına dönüp arkadaşlarına baktı. Hepsinin yüzü sabit, ekrana bakıyorlardı. Görev belirdi. Dışarı çıkmalarını engellemek mümkün ama içerisi güvenli mi? Arkadaşlarını yalvar yakar karakter dışarıya çıkmalarını bu sefer engellemeyi başardı. Kapıyı kilitleyip çıkmalarına engel oldu. Oyun karakterlerinden biri sıkıldığını söyleyerek dışarı çıkmaya çalıştığında ise bu sefer havanın güzel olmadığını, çok sıcak ve çok sivrisinek olduğunu söyleyerek yine içeride tutmayı başardı. Ama kimse aldırmadı. Hepsi kapıya yöneldi. Dışarıya çıktıklarında Tuna önlerine geçti. Hala bahçenin içindeydiler. Tuna bahçe kapısının önüne geçerek engellemeye çalışmaya devam ederken kuzgun tekrar belirdi. Tuna oyunun başarılı bir şekilde tamamlandığının işaretini almaya çalışırken kuzgun hiçbir şey yapmadan sadece izliyordu. Sonrasında başını mutfak yönüne çevirdiğinde içeriden büyük bir parlama geldi. Sonrasında ise büyük bir gürültüyle ev patladı. Evin önünde herkes aynı sonu yaşarken sadece biri kurtulabildi. Sonra oyun karardı ve ekranda oyun kaydındaki adı T belirdi. Ve şimdi ekran yine Tuna'nın odasına dönüyordu. Ama bu sefer sandalyesinde oturan kişi yoktu. Sadece açık kalan bir defter, üzerinde tek bir satır. Hayat, ecel vakti gelene kadar dokunulmazdır. Ancak geldiğinde de önünde hiçbir şey duramaz. Tuna yıkılmış bir şekilde olduğu yerde kala kalmışken karakterin tekrar intihara kalkışını izledi. "Yeter ama bu senin suçun değildi," diye bağırdı. Karakter ekrana doğru döndü. Alaycı bir tonla "Bunu sen mi söylüyorsun?" dedi. Tuna korkuyla sandalyesinden kalkarak geri geri giderken arkadaşları hep bir ağızdan "Evet Tuna, bizim ölmemiz senin suçun değildi," dedi.
Bir an sessizlik çöktü ve etrafı büyük bir karanlık kapladı. Tuna birden sıçradı. Ama bu sefer gözlerini odasında değil, oyun içindeki kapıların önünde açtı. Hoparlörden yine o gıcık edici sözler kendisini tekrar ediyor, son üç kapıda da başarısız olduğu yazıyor, siyah defter ise köşede kül olmuş şekilde duruyordu. Sonra birdenbire kapılardan yüksek bir ses gelerek kırılmaya başladılar. Yerlerden de çatırtılar geliyordu ve birden tüm kapılar yok oldu. Tuna bu sefer bir sürü yarı çatlak, yarı kırılmış, birazı da sağlam aynaların ortasında buldu kendini. Aynalarda görüntülerde Yasemin, Kader, Arda ve Hakan vardı. Üç yıl önce birlikte gittikleri tatil ve o gün dışarı çıkmak istemediği için evde kaldığı ve arkadaşlarının ölüm haberini aldığı anı görüyordu. Sonrasında ise defalarca kendi canına kıymaya çalıştığı an tekrar ve tekrar izliyordu. Bir anda aynalardaki çatlaklar hızlandı. Bu sırada oyundaki karakter hala "Sen beni mi suçluyorsun?" diyordu. Bunu o kadar yüksek sesle söylemişti ki aynalardan biri paramparça oldu. Bu esnada Tuna'nın solunum cihazına bağlı kaldığı an belirdi. Yavaşça yere çöktü, nefesi hızlandı. Karakter tekrar konuştu. "Suçun yok diyordun. O halde neden kendine bunları yaptın?" Bu sırada hızla bir ayna daha kırıldı. Şimdi ise içinden Tuna'nın çocukluğu çıktı. Neşeli, canlı bakan gözlere baktı Tuna. Küçük çocuk konuştu. Kontrolünde olmayan şeyler yüzünden her şeyi mahvettin. Değer miydi? Tuna gözyaşlarına hakim olamıyor, derin bir pişmanlıkla içi yanıyordu. Etrafındaki kargaşa büyümüş, her yer yıkılıyordu. Yumuşak bir ses, "Uyan," dedi. Tuna gözlerini açtığında sadece hızla atan kalbini duyuyordu. Doktor yaklaştı. Dizlerinin üzerine çöktü. Sonra nazik ama kendinden emin bir sesle konuştu. Her şey yolunda. Sakinleş. Şu an hissettiklerin gayet doğal. Kendine yabancılaşmış gibi olabilirsin ama sorun değil. Hipnoz seanslarından sonra bu görülebilir. Bir an sessizlik oldu. Tuna gözlerini kaçırmadan bakıyordu. Az önce zihnin oldukça zorlu bir süreci atlatmak için kendisinin sınırlarını zorladı. Ancak şimdi her şey yolunda. Güvendesin, dedi. Elindeki dosyayı kapatarak masanın üzerinde duran sudan Tuna'ya biraz su verdi. Ardından istersen birkaç dakika sessizce otur. Sonra konuşmak istersen buradayım. İstemezsen de buradayım. Sessizce geçen birkaç dakikanın ardından içeriye bir hemşire girdi. Doktor Tuna'nın birkaç gün misafir olarak kalacağını belirtti. Gelen hemşire sıcak bir gülümsemeyle Tuna'yı alıp oradan çıktılar. Ertesi gün Tuna odasından hastanenin bahçesini izliyordu. O sırada doktorun bahçeye çıktığını görünce yanına gitmek istedi. Hemşireye haber verip doktorun yanına gitti. Doktor ise bir banka oturmuş kuşları besliyordu. Tuna da sessizce yanına gitti.
Doktor başını kaldırıp gülümsedi. Sonra sen de ister misin diyerek elindeki yem torbasını gösterdi. Tuna da avucunu açarak biraz yemi eline aldı ve birlikte kuşları beslediler. Evet dostlar, hikaye buraya kadardı. Hikayeyi beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.